Bu abi e, üstad yani dershane hizmeti mi daha ağırlıklı, kitap okumak mı? Hangisi veya daha nasıl olur? Bazıları mesela hizmetten e, okumak ve
Hepsi beraber gider. Yo. Şimdi dershanede, temizlikte, Risale okumak hep beraberdir. Yani hizmette ayrılık yok. Üstünlük de yoktur hizmette. Yani hepsi beraber. Bak ben yazıyı, belki şimdi otuz sene yazanlar benim gibi yazı yazamazlar. Yani ama ben gayem yazı değildim.
evet.
Sırf hizmetle giderken azıcık yazardık böyle.
Hı,
Ben usta vefat ettikten sonra ben Risale okuma başladım. Vaktimiz olmazdı yani, okuyamazdık.
hı,
Gece gündüz hizmet. Ustadın çamaşırı, bulaşığı, postanesi, şura bura hiç vaktimiz olmazdı.
hı.
Bu hepsi hizmettir. Hep o zaman çekilen Risale okuyalım, öteki hizmette kalır. Birbirini tamamlar. İşte amel düsturuyla ben o şunu yaparım, sen onu yaparsın, biz beraberiz yani. Hizmetin ayrılık yoktur. Bulaşık yıkamakta, tuvalet yıkamakta, mutfakta, yemek yapmakta hepsi, hepsi beraberdir. Eğer çekilelim Risale okuduğu zaman, o zaman hizmete de muvaffak olamayız. Hepsi beraberdir. Öyle şimdi ağabeylerimize, kardeşlerimize öyle yetişmiştir. Saat kaç ya?
Vakıflar arasındaki tesanüt nasıl olur diyor. Kuvvet, tesanüt vakıflar arasında.
He? Oh.
Altı buçuk.
Oh.
Günde kaç
Üstad kaç sayfa okur diyor. Burada da yazmış.
Şimdi Ustad iki yüz sayfa okuduğu günler oluyordu.
Allah.
Gelin diyordu. Siz mi çalışkansınız, ben mi çalışkanım? Haşa ustad sen çalışkan diyor. Bize sadece kaç sayfa okuyordun sorardın. Bazı üç, bazı beş fazla okuyamazdık. Sayıyordum böyle kitabı sayardım. Kitabı hiç incitmeden sayardım. Böyle incitmeden. Biz böyle yapardık. <laughs> Öyle değil. İncitmeden. Tam iki yüz sayfa okurmuş.
Allah.
Maşallah, barikallah diyor. Saydı. Saydı ben de beğendim diyor. Saydı tebrik ederim diyor. Maşallah. Ben diyor sizin gibi gazete gibi okuyup geçmedim diyor. Manasını anladım diyor.
Allah.
Ve sizin gibi kalemim yok ki suratı tahsil edecek. Hatalar, hata sebep yazıyordu. Tahsil ediyordum. Tahsil, ustadım tahsil ederdim. Bak sizin gibi suratı kalem de yok diyordun. Hem bak manasını anladım. Elhamdülillah hem imanın inkişaf etti bugün diyordu.
Allah.
İman nasıl diyordun? Mübarek günlerde nikah tazeler, cuma akşamları, yani dindar yerlerde bizler de Risale okumakta iman tazeliyor dedi.
Allah.
Buyur Ali Uçak, bir şey mi diyordu? Yeter mi? Ne dedi?
Adana'dan birisine haber gelmiş de onu söyleyeyim.
Ha.
Abi diyor bu üstad sık sık namaz için abdest alır mıydı diyor.
Her namaz için veya.
Yok, her namaz almazdı. Her abdest almazdı. Şimdi bazı tuvaletlerde de kardeşler fazla kalıyorlar. Hatta serhoşlar gibi geziyorlar bazen. Yani haşhaşiyen danaları var ya, hayvanlar öyle gezer. <laughs> Böyle depiniyorlar. Katiyen caiz değil.
Evet.
<laughs> Şimdi bunu görmek bile size gençsiniz. İki dakika fazla duruverin orada. Yani tuvalette biraz sağa şöyle sallanın, orada idrar kalmaz. Zaten Nur talebeleri oturarak idrar yapıyoruz. Evde oturarak diyor. Böyle evde dünya de hiç iş yapmıyoruz öyle. <laughs> E, onun için oturarak yapıyor. Bir de şeyde bu hani e, caizdir. Başını böyle sıkacaksınız, bir şey kalmaz. Hani idrar budur. Bir de yıkacaksınız. Biz yıkarız çünkü. Yıkacaksınız, kurulanacaksınız. Öyle, biz ehli dünya gibi değiliz. Nur talebeleri. Tamam mı?
Abi diyor ki üstadımız Şafii mezhebindeki gibi her rekatta elini kaldırır mıydı?
Kaldırmaz. Aynı, aynı bir sefer elini kaldırır.